Ee, doğru insan var mı, yanlış insan var mı? Ee, ya da mükemmel bir insan var mı? <laughs> Ee, yaşam, sen fiziksel olarak bu dünyada bulunduğun sürece dönüşüm devam ediyor. Ermiş insanlar var mı dünyada? Erim süresi erme noktan neresiyse oraya kadar oluyor. Yani hiçbir zaman bilmiyoruz ki. Çünkü ne dedik? İnsan potansiyeli sonsuz. Karşımıza çıkan hiç kimse tesadüf değil. Özellikle de ilişkilerde. İlişkinin içindeyken eğer partnerin seni zorluyorsa bil ki doğru bir ilişkinin içindesin. Seni geliştirecek olan bir ilişkinin içindesin. Önemli olan senin karşına gelen zorluk karşısında nasıl gelişmeyi seçiyorsun? Daha doğrusu seni birisi kızdırıyorsa bil ki senin kendi içinde dönüştürmen gereken bir şey var. Yani parmağı dışarıya göstermek yerine, hatta bakarsan dışarıya bir parmak gösteriyorsan sana doğru bakan üç tane parmak vardır. Bu konuyla ilgili benim sorumluluğum ne? Neden bu davranış ya da neden bu kişi beni sinirlendiriyor diye sormak senin dönüşüm yolunda hem ruhsal anlamda tekamülünde hem de zihinsel ve duygusal olarak gelişiminde en doğru ve en güçlü soru olacaktır. Sen geliştikçe, zihinsel olarak geliştikçe, duygusal olarak, fiziksel ve ruhsal olarak geliştikçe partnerlerin değişebilir. Ne demek bu? Özellikle ilişkilerde bizim gördüğümüz bir şeydir. Hep şunu sorarlar. İşte e, ruh eşi var mı? Ruh eşi varsa bir tane midir? E, boşanmalar oluyor, ayrılmalar oluyor. Hani nasıl olacak bu iş? Hani o benim ruh eşimdi. Başta ikimiz de ruh eşimdi. Sonra bir anda ruh öküzüme dönüştü <laughs> gibi durumlar çok karşımıza geliyor. E, iki tarafın da ilişkinin içinde iki tarafın da dönüşümü seçmesi gerekiyor. Yani şey gibi düşün. E, sen bir ilişkinin içine girdiğinde iki tane balon bir iple birbirinize bağlanıyorsunuz. Balondan bir tanesi yükselmeye, gelişmeye, dönüşmeye devam eder. Diğeri aşağıda kalırsa bir süre sonra ne olacaktır? İp gerilecek ve kopacaktır çok doğal olarak. Dolayısıyla e, doğru ilişki için ya da doğru kişi olabilmek için ilişkinin içerisinde beraberce yükselmek, beraberce gelişip dönüşmek çok önemli. E, yaşamında kim seni zorluyorsa o insana şükret e, ve ona sevgi yolla. Çünkü kendinle ilgili dönüştürmen gereken bir şeyi gösteriyor. Aynı zamanda da e, şunu da mesela çok sorarlar. İşte karşıma birisi çıktı, beni çok zorladı.
Ondan sonra ben onu hemen affettim, çok sevdim ama yine aynı şeyi yaptı. Sonra yine çok sevdim, yine affettim, yine aynı şeyi yaptı. Yine çok sevdim, yine affettim, yine aynı şeyi yaptı. E artık onun da aslında orada öğrenmen gereken şey de bir noktadan sonra hop dur bakalım benim sınırlarımın um, haddini aştın. Bu noktadan itibaren bu ilişkiyi isterse iş ilişkisi olsun, isterse özel ilişki olsun, ben artık devam ettirmiyorum demeyi seçmek de aslında bir gelişim süreci olabilir. Durumdan duruma değişecektir bu.